Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Ee, size bir şey söylemek için geldim. Yarın e, çok fazla video gelebilir. Bir ihtimal ondan sonraki gün de çok fazla video gelebilir diye düşünüyorum. Yani yarın ve öbürsü gün çok fazla video atacağım. Yani ben video sayısında biraz artış yapacağım. Yani, yani bu arada Ahmet'in bu kanalını ben de bulamıyorum. O yüzden e, Minecraft'ta portalı bulduğum videonun yorumunda da e, yaptım bilerek yorum yaptım. Ondan hesap bulabilirsiniz. Onun videoları da bu hafta sonu, yok hafta sonu değil de e, karne günden sonra başlayacak. Yani iki haftadan sonra başlayacak. İyi günler.